Tarih hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gidiyoruz. Yani tekrardan dışarıdayız arkadaşlar. Dışarıda video çekiyoruz tekrardan. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hot Wheels buldum. Yanında da cips var. Ne kadar ballıyım. Dur alayım bunları ben. Yanında Fast and Furious. Bilenler yoruma yazsın. Hızlı ve öfkeli. Bunu aldım. Bunları elime koydum. Bir tane cips aldım. Şimdi bunları sepet arabasına koymaya gidiyoruz. Babamın. Babamla sepet arabası almıştık. Onları koymaya gidiyoruz. Aynen. Tamam. Gidiyoruz. Babam işte burada. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar iki tane araba buldum. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi soğuk reyonundan ice alacağız. Şimdi soğukmuş. Havalarda burada birazcık soğudu arkadaşlar. Buradan bir tane Lipton Ice de alalım. Hop. Bah. Aldım. İşte burada. Ve bunu da koydum. Hoppa. Şimdi arkadaşlar abur cubur reyonundan bir tane bisküvi bir şey alalım. Gelin. Hemen oraya doğru yola koyuluyoruz. Hemen bu marketi pek unuttum. Hatırlamıyorum. Şimdi abur cubur reyonuna gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan abur cubur reyonuna gidelim arkadaşlar. Evet. Heh, buldum. Ya bu değil. Aynen bu. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar ne alalım? Migros'tayız. O oraya var. Bir tane bisküvi alalım. Arkadaşlar. Şundan. Aldım. Bir tane oraya aldım. Evet. Arkadaşlar bir tane oraya aldım. Başka ne alalım? Yeriz. Arkadaşlar ne yiyelim? Başka ne alabiliriz? Oo, High Life alalım. Aynen. Tamam, oraya bıraktım. High Life aldım. Evet, aldık. Ve şimdi gidiyoruz. Başka ne alabiliriz arkadaşlar? Öyle çok abartılı bir şey almaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü ben cips falan da aldım. Hatırlarsınız. Yani videoyu duraklatmadan önce aldım bir sürü. Alt aldım. Gelin oraya tekrar gidelim. Şimdi oraya tekrardan arkadaşlar gidiyoruz. Koş. Gidiyoruz. Kamera düşmeyecek. Oraya biraz açacağım. Önce buraya gelmeliydim.
Neyse, buradan aldık da arkadaşlar. Başka ne alabiliriz? Hop. Hemen hemen hemen. Gelin şuraya bakalım. Burada bir şeyler var mıdır acaba? Hemen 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 hemen. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Yok ya, öyle çok iyi şeyler yok arkadaşlar. O Minnie Mouse ne? Minnie Mouse. Ya sütmüş. Ben de oyuncak bir şey sandım. Minnie Mouse ben çok severim. Domino Expansion. Yoide Tenkai. Nevzat'ın alanı. Şum şum. Size şu an sonsuz bilgi yaptım. Gojo'nun alanı gibi. Neyse. Meyve sebze. Vay canına. Çok vay canına. Şuradan hızlıca geçelim. Arkadaşlar, başka ne alabiliriz? Arkadaşlar. Bak bak bak. Evet arkadaşlar, daha bir şey almayacağım. Bir kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.